Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kimler Puzzle Avatar World dünyasını seviyor? Ben çok seviyorum. Şimdi yeni yeni yerler keşfedeceğiz. Şu balıkları önce bir yemleyelim. Afiyet olsun balıklar. İçinden hazine sandığı çıktı ya. Bir de ne çıktı? Yıldız, yumurta. Ya ben bu yumurtaları ne yapacağım? Nasıl öğreneceğim? Biri bana söyleyebilir mi? Bunun ne olduğunu bilemedim. Peçete galiba. Burnunu silebilirsin minnoş. Sana sıra numarası vereyim. Doktora sıra geldiğinde görüşebilirsiniz doktorla. Bakalım neyin varmış. Birazcık hasta gibi duruyorsun. Pusmuş oraya arkadaşlar. Biraz şuralara bakalım ne var. Gizli bir nesne var mı? Merak ediyorum. Bakalım yok. Yok. Sen de kartını eline al. Boynuna taksan daha iyi olurdu ama eline de alabilirsin, sorun yok. Doktor hanım merhabalar. Doktor hanım tekerlekli sandalyede oturuyor arkadaşlar. Niye tekerlekli sandalyede oturuyorsunuz? Kız şeyi at, yanlış yere yatıyorsun kızım. Aa, başı dönmeye başladı birden. Doktor hanım biraz muayene edebilir misiniz? Galiba ateşi var. Bir kontrol edelim. Sağlık çantasında ilk yardım çantası boş. Böyle bir şey olabilir mi? Röntgenlerine bakın, bir şey yapın. Aa, burası hayvan hastanesi mi acaba arkadaşlar? Ya ben galiba yanlış hastaneye geldim. Neyse, doktor doktordur. Bak stetoskopla da hiç ölçmüyor ki. Veterinere geldim yanlışlıkla ben. Ama neyse, olsun olsun, önemli değil. Ateşime bak. Ateşi var mı? Var birazcık. Biraz sen şu tekerlekli sandalyede otur bence, hiç iyi görünmüyorsun. Tamam tamam. Dur bakalım. Burada bebek eşyaları var. Diş ipi falan bile var. Bebekler diş ipi kullanamaz ki. Ay bilemedim ne yapacağımı. Bir dakika dur. Sen bunu kullan. Tamam mı? Bak bu ilacı al kullan. Ondan sonra alsana çocuğum. Al kullan. 2 gün sonra tekrar kontrol gel. Seni bir daha muayene edeceğim. Ya ağlama, iyileşeceksin. Kaşları da kalp kalp, ne kadar güzel bir kız. Kulağına da bakalım gel. Kulağında enfeksiyon varsa onu kullan, iyileşeceksin. Hadi bakalım. Kilona da bakalım. Tam 63 kilo. Aferin sana, kilon çok güzel. Korkma, çok iyi, kilo almamışsın. Arkadaşlar kilo aldığını düşünüp panikledi. Tamam, kilo niye? Ay ne kadar güzel bir oyuncak. İlaçlar var, maske var, deney tüpleri var. Ne deney yapabiliriz acaba onlarla? Bakalım şöyle.
Biraz daha bakalım. Aa, yeni bir oyuncak. Bayılırım yeni oyuncaklara. Aa çocuğum sen oyna. Arkadaşlar çocuk o kadar hasta ki oyuncağı hiç fark etmiyor bile. Çocuğum oynayabilirsin diyorum sana. Aman sen bilirsin. Al reçeteni. Bu da ilacın. Ne alaka kıl var, kıl resmi var ilaçta onu bilemedim. Hiç hiç. Bence sana uymadı. Bu köpekler için verilen bir şey mi acaba? Tüyleri güçlü olsun diye mi bilemedim ki. Ay şuradan yeni ilaç mı versek şu çocuğa? Neyse sen bunu kullan. Gel iyileşmezsen ben seni bir daha muayene edeceğim. Hadi bakalım. Bebek arabasını da niye geri açtıysam geri kaldırayım hemen. Buradaki ya poşet lazım değil. Aa şurada minik bir kapı var sanki. Dur önce şuranın dudaklarını bir sürelim. Şurada minik bir kapı görüyorum arkadaşlar. Nasıl açabilirim acaba? Anahtarı var mıdır o minik kapının? Dur şöyle bir anahtar bakayım. Al emzik al. Belki susarsın. Almıyor arkadaşlar. Çok mutsuz görünüyor. Ay galiba kusacak. Çık dışarı, çık dışarıda kusacaksan yürü. Ay. Minik kapının anahtarını bulabilir miyim acaba? Şöyle bir bakınayım azıcık. Galiba göremedim buralarda ama. Akvaryumu temizleyeyim bari. Gerçi gayet temiz görünüyor ama. Balıkların yanına geri mi koysak şu yıldızı arkadaşlar? Heh, köpürt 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 köpürt. Kadını da köpürttük. <laughs> Minik saraylarını geri koyalım. Yakalayamıyor muyuz balığı? Yakalayamıyoruz. İyi, temizleyelim bari o zaman. Burada hiçbir şey yok. Devam ediyoruz. Ya en sevdiğim oyun bu benim arkadaşlar. Burası kreşin önü arkadaşlar. Bakayım bakayım. Oo, sana harika bir elma buldum çocuğum, al ye. Yemiyor. Peki sen bilirsin. Geri koyduk beslenme çantasına. Sadece şurası karalanıyor. Ay orası çok güzel çizilmişti. Keşke karalamasaydık. Yanlışlıkla oldu. Anneyle çocuğunu karşıdan karşıya geçirdim. Ay geri vazgeçtim. Galiba otobüs bekliyorlar çünkü. Zil çaldı çocuklar. Herkes derse. Ay şurada çok çirkin bir müzik var. Kapatalım. Aa bu ne, futbol topu bulmamı istiyor. Nereden bulacağım ki ben futbol topunu? Bu çocuk da otobüs bekliyor herhalde. Dur bakalım. Nasıl yapacağız? Aa polis abi bekliyor, güvenlikçi abi. Trafik polisi de burada. Hani çağırsana otobüsleri falan, durdursana. Kimse de yokmuş. Aa şurası basketbol sahası.
Ay şu müziği kapatabilir miyiz acaba? Rica ediyorum. Heh. Çok iyi oldu. Al o zaman sana ödül olarak dondurma. Ne çıktı? Aa, ne kadar güzel bir basket topu. Kızlar siz şöyle otursanız da izleseniz olur mu acaba ya bence? Bence daha iyi olur ha. Tezahürat yapsanız mesela. Şu arkadaki morlu saçlı kız çok güzel. Al sana çöpten bir adet muz. Hadi afiyet olsun. Oturttuk kızları. Çocuğu da oturttuk. Radyolarını da alsınlar yanlarına. Alın size bayrak, tezahürat yapın. En büyük takım bizim takım. Devam ediyoruz. Ay pasta dükkanı. Bayılırım. Arkadaşlar burada birkaç tane gizem var ama ne olduğunu ben bilmiyorum. Çözemedim ya. Geçen gün uğraştım. Azıcık daha uğraşayım şurada. Şimdi ilk önce krema. Aa burada ne çıktı? Bak bir şey çıktı oradan. Oklavayı paket yapmışız. İstemiyorum oklavayı paket yapmayı. Oklavayı ne yapacağız? Nerede kullanabilirim ben onu? Al sana çocuğun pasta, nasıl da löp diye yedi hemen. Benim anneyle kızı çağıralım da onlara pasta yedirelim arkadaşlar. Keyif yapsınlar şurada. Benim minnoş karakterlerim. Gel tatlış. Yahu kızım gelsene. Ay arkadaşlar kızı alamıyorum oradan. Çocuğum gel. Heh. Tak geri tokanı da. Gel annesi gel. Gel çocuğum. Anne keyif yapıyor orada. Gel sana da pasta yedireyim kızım gel. Neli pasta istersin? Çilekli ve kedili. Al. Kedi de sen. Anne de havuçlu. Ama annemiz dinleniyor arkadaşlar. Şu an yemek istemiyor. Arkadaki çocuk çok zavallı gibi. Kıyamam. Al sana bir tane donat. Hadi afiyet olsun. Oh kokladı, mutlu oldu, gördünüz mü? Birer de meyve suyu, çilekli ve kahveli. Aa burası kilitli. Burası kilitli. Anahtarı nereden bulabilirim? Tuvaletin deliğinde falan mıdır acaba? Merhaba Ayşe Hanım. Şuranın anahtarını verebilir misiniz? Çok merak ediyorum da azıcık kurcalamak istedim. Aa harika bir hamur yapmış bizim için. Ben onu keke dönüştürebilir miyim acaba? Nasıl yapacağım bilmiyorum. Çalıştıramadım. Ay çalışmadı. Geri çıkart hamuru falan. He, düğme var ya orada. Dur dur şimdi olacak, bekle dur. Al sana rengarenk bir hamur, karıştır. Tamamen hazır.
Açamıyor muyum bununla? Açamıyorum bununla. Dur o zaman şöyle yapalım. Heh, kelebek deseni. Oo, ne kadar güzel oldu. Kaç grammış? Bilemedim kaç gram. Ay yere de attık hamuru ama neyse. Nasıl da kabardı. Üstüne biraz da krema sosu döksek ya. Oo, çok güzel olur bence. Vanilyalı. Ya ben aslında bunu değil kendi kızıma yedirecektim arkadaşlar. Niye böyle oldu? Üçgen, yuvarlak, yıldız. Ne işe yarıyorsun sen? Bilmiyorum ne işe yaradığını arkadaşlar. Aa, bilemedim ne oldu böyle. Neyse tamam, halledeceğim ben şimdi. Tuvalet kağıdı çıktı buradan. Geri kapat kapat. Kapat, tuvaleti görmek istemiyorum. Şurayı merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Balkon mu orası? Bence balkon orası. Özel müşteriler için midir acaba? Ne var başka? Ay bilemedim ki. Çay mı koysak birazcık, ne yapsak? Yumurta çıktı yine. Ben bu yumurtaları ne yapacağım bilemiyorum ki. Arkadaşlar biri söylesin bana ne yapacağım ben yumurtaları. Aa bak kedinin kulağı oynadı. Göz de kırpıyor. Arkadaşlar şuradan krema yapabilir miyim? Bana meyve lazım. İşte bir adet biber. <laughs> Aa biber suyu oldu sadece. Ben içine muz da atıp şekerlendirecektim onu. Neyse tamam. Biber suyu da işimizi görür şimdilik. Bu oklavayı ne yapacağım ben? Aa, hay Allah bilemedim. Kızlar keyfiniz yerinizde mi? Yerinde yerinde. Tamamdır şimdi. Ay minnoş bir oyuncak var burada. He, buradan da meyve suyu yapabiliyoruz. Smoothie yapabilir miyiz? Evet, bir adet muzlu smoothie. Oo, eminim çok lezzetlidir. Al çocuğum, afiyet olsun. Bir dikişte içti resmen. Aa, şuradaki ekmek elinde oklava başında da şey var. Aşçı şapkası. Bak burada da sade ekmek var. Bilemedim ki ya. O oklavayı bir ekmeğin eline mi vereceğim ben şimdi? Pastaları düşürme. Üst üste koydum. <laughs> Unicorn pasta arkadaşlar, rengarenk. Çok güzel görünüyor. Şuradaki dolabı da meyve suyu dolabını da şey yapmak lazım. Bak orada altta şeyler var. O kilitli orası. Orayı açacağım ben. Ama nasıl bilemedim. Şekeri döktük yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz. Hay Allah ya. Eldiven? Yok, o eldiveni koymayacağız oraya. Bu eldivenle de neyse dur fırından bir şey alırken dikkatli alırız bari. Bir kek daha mı yapsam şuradan kabarık kabarık çikolatalı? Çikolatalı kek istiyorum.
Yapsam mı ki? Yapayım yapayım. Anneyle kızına yediririm. Çok seviyorum onları. Ay sabunun güzelliği ya. Ne kadar güzel. Bir dakika. Bir adet çikolatalı kek istiyorum ben şu anda. Canım çok istedi. Neyse dur yapacağım tamam. Çikolatayı bulmam lazım önce. Orada var mıydı sanki? Çok da emin olamadım ama. Buralarda var mıdır? Ekmeği ne yapacağım ben ya? Ekmek lazım değil ki. Ananas, brokoli, elma. Bak şuradaki ekmeğin elinde oklava yok. Ay bilemedim ya. Bahçede keyifler yerinde bakıyorum. Herkes iyi mi? Bütün müşteriler. O oklavayı ben bir alabilir miyim? Ver bana bakayım onu. Heh, gerçekten de burayaymış. Şimdi onun bir şapkası lazım bana. Şapka gördüm ben sanki, aşçı şapkası. Şu abinin kafasındakini alsam o büyük gelir. Ah işte bak orada orada. Sebzelerin üstünde gördün mü? Gördün mü? Alamadım ki. Bir dakika dur alacağım. Şu mantarı falan. Heh. Tamam şimdi oldu. Sonunda alabildim. Tabii ki buraya değil. Dur dur. Hayır hayır. İlerliyoruz. Kedi patisine benziyor değil mi arkadaşlar? Tam olarak buraya. Ne çıktı? Bir adet krema torbası. Renkli gökkuşağlı. Ay ama çok güzel görünüyor. Sıkamıyorum ama sıkılmıyor ki. Bu pastalara mı kullanacağız? Bunlara da sıkılmıyor. Bilemedim. Bununla harika bir pasta yapabilirim aslında ama bilemedim ki. Niye öyle oldu? Neyse ben bir çikolatalı kek yapayım. Çok canım istedi yahu. Çikolata arıyorum. Var mıdır buralarda? Hanımefendi bir adet çikolata alabilir miyim rica ediyorum. Bak nasıl oturdu oraya arkadaşlar. Şu işte çikolata. Aynen bak. Yaşasın. Çikolatalı kekim geliyor. Bir tane de hamur lazım bana. Hamur. Heh. Bir de içine meyve atalım. Meyve parçacıklı olsun. Çok güzel olacak. Karakterim buna bayılacak arkadaşlar. Kalıp. He, kedi kalıbı. Koy bakalım. Aslında büyük bir yaş pasta mı yapsaydım ya? Bak orada kalıbı var arkadaşlar. Neyse onu da yaparız. Sıkılmıyor ki. Neyse böyle yesin. Ben de heveslenmiştim. Onu sıkacaktık ya. Al çocuğum afiyet olsun. Güzel ye tamam mı? Mis gibi de kokuyor değil mi? Ah çocuğum ne yaptın sen?
Ay bak yine düşürdü bak. Ye işte aynen aferin. İki kere yere düşürdü öyle yedi. Demek ki yer aromalı seviyor. Yer aroması olmadan yiyemiyor herhalde. <laughs> Komikmiş. Şimdi bakalım şuradaki şey üçgen, ekmek gibi bir şey, bir de dondurma. Bu nesneleri bulup yerleştirmem lazım arkadaşlar. Ama ben bir türlü bulamadım ya. Şeker. Ne yapayım ben şekeri? Al. Oluyor mu? Olmuyor tabii ki. Üçgeni benziyor diye düşündüm ama değil. Kaşık. Hay Allah ya. Şuradan bir kahve yapalım bari içelim. Bir adet kahve alabilir miyim? Çilek aromalı kahve olsun. Heh, geliyor kahve. İşte süt, bol sütlü, bir de acı. Kahvemiz bitti. Şuradan yenisini koyup doldurabiliriz kahve çekirdekleriyle. Bir de bir top krema da olsa üstüne çok güzel olurdu. Aynen tam olarak bundan. <laughs> Çok güzel. Kaşıkla karıştır karıştır iç, mis gibi. Çok lezzetli görünüyor. Al abi senin olsun, afiyet olsun. <gasps> Mis gibi kokuyor değil mi? Bence de çok güzel. Kapattık açtık, hiçbir şey yok. Yeni belki bir şey gelir dedim, gelmedi. Neyse, burada çok zaman kaybettik. Başka yere gidiyorum. Tabii ki kedilerin kostüm evine. Ay neler neler var burada. Aa çok değişik arabalar da var şurada. Yeni fark ettim. Ha bu bebeklerin kostüm evi. Tamam ben kedilerinkine birazdan giderim. Burada bebekler için eşyalar varmış arkadaşlar. Şu kızın saçındaki tokanın güzelliği bir bakın. Bak aynadan da harika görünüyor. Şurada ne kadar güzel aksesuarlar var. Şıkır şıkır ediyor bir de. Ay aşırı güzel arkadaşlar. Çok da beğendim. Gözlüğe bak gözlüğe. Bebeklerin terlikleri falan bile var. Çok güzel. Şimdi bir şey diyeceğim. Oyuncaklar var. Çanta var. Buradaki gizemli eşyalarımız nerede? Neyse çıktım buradan. Nereye gidiyoruz şimdi? Bilemiyorum nereye gittiğimizi. Heh. Burası da makyaj yeriydi. Tamam. Bir de burada kedilere kostümler vardı. Ay çok güzel kedi kostümleri var arkadaşlar. Bak başlığı takmışız şu kıza. Kedi, kız tavşanlı kedi. Ne bilmiyorum. Ayıcık herhalde. Çok minnoş. Merhabalar. Oh, şöyle bir gezelim bakalım.
Hop. Bu taç sana çok yakıştı, şekerli şekerli. Bak aynadan da bakıyor. Dur şu kaşlarının rengini falan değiştireceğim şimdi kızın. Hop. Yüz boyası ne kadar güzel oldu. Bunu nasıl kullanıyoruz acaba? Bunu nasıl kullandığımızı bilmiyorum. Herhalde şeyle, fırçayla mı? Aa, kaş boyası işte. Bakayım başka renkler de varmış ha. Aa, burası gizli, kilitli. Ben burayı nasıl açacağım? Bak bunları çok merak ediyorum. Açamayınca da üzülüyorum arkadaşlar ya. Rujlar falan da var bu arada. Ay çok güzel bazı şeyler. Şurası da var. Şurada da bir dolap var sanki. Neyse yerlerini yerleştirelim şunları. Ay göz renkleri ne kadar güzel göz renkleri de var. Bak buradan rastgele. Rastgele bir makyaj yapıyor. İyi, bu da güzelmiş. Bak şuradaki kızın fotoğrafını çektim ben. Gel şu kızın da fotoğrafını çekelim oradan. Aa, poz verdirseydik keşke. Neyse al, böyle çok güzel çıktın zaten. Ne bu? Tığ ve yün. Yün mü şiş mi? Al sana yün. Al sana tığ. Al öbür eline de yün. Alsana tatlış. Almıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunlar ne? Boş kutu mu? Ay çok güzel kar küreleri de var. Sen bunun tatlışlığına bak. Yumurta yine yumurta. Ben bu yumurtaları toplayayım. Heh, şimdi yüne ihtiyacım var. Yün verebilir misin bir adet? Heh. Kedi oyuncağı. Unicorn kedi bile var. Bir tane daha. Hop. Harika boynuzlu bir balina. Ay benim kızı çağırıp ona versek ya bu hediyeleri. Çok sevinir bence. Ördek. Sırada ne var? Hamster mı o? Gel gel minnoşum, bak sana çok tatlı oyuncaklar buldum. Bak çok güzel oluyor. Gerçekten. Şu kedili olanı vereyim mi sana? Ay çok minnoş oldun. Ay nasıl sevindi arkadaşlar. Ben de olsam ben de sevinirdim. Bu ne? Harika bir hamster. Son oyuncağımız da unicorn kedi. En güzeli bu galiba. Ben en çok bunu beğendim. Sırtında da yıldız vardı. Heh. Bak bu fırçayla makyaj yapabiliriz aslında. Bilemedim ki, dur yapalım. İyi, burnunu silecek. Burun akmış. Şöyle bakalım. Ay bak burası da kilitli. Ben merak ediyorum bu kilitli yerlerde neler var.
Şöyle biraz ilerleyelim. Buradan da çıkalım ya. Çok oyalandık. Kredi kartını geri koy. Ne yapsak ne yapsak? Yok ki buralarda anahtar. Bulamadım zaten. Tatlışım şu an anahtarını bana verebilir misin? Gerçekten biraz merak ettim. Bu kediler için, kediler için. Yanlış yere koyduk. Neyse tamam, önemli değil. Bak hep bunlar kediler için. Kedi başlıkları. Aa, kedili oyuncak. Matruşka kedi. İçinden kedi tokası çıktı. Kedi tokası. <laughs> Israrla kıza takmak istiyorum ama olmuyor. Gel kedi, sana takalım onu. Bak miyavlıyor arkadaşlar. Gel gel. Ne kadar minnoş, üç renkli bir kaliko kedi. Gel. Hop. Boynuna bir fular, kafanda bir toka. Ne kadar minnoş. Şunlar da kolye mi arkadaşlar? Şu yukarıda asılı olanlar. Hilal şeklinde olanı çok beğendim. Bak bunu. Sanki kolye gibi onlar. Kedi kolyesi sanki. Gel, hilal şeklinde olanı beğendim. Heh. Yo, kedi kolyesi değilmiş. Al sen tak o zaman. Senin kolyen olsun. Çocuk kolyesiymiş. Bence yakıştı. <laughs> Ya, çok tatlı saçlarıyla aynı renk oldu arkadaşlar. Şapka var, şapka var, toka var. Burada da hiçbir şey kalmadı. Anahtarı da bulamadım yine. Lütfen gizemleri bulmaya yardım eden biri olsun bana ya. Neyse. Arkadaşlar bence bugünlük de bu kadar yeter. Zaten gece olmuş. Çok da geç bir saat olmuş. Eğer beğeniyorsanız Avatar dünyasını lütfen kanalıma abone olup videolarıma da beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Beğenilerinizi bekliyorum. Bay bay.